Bir de öyle yalancılar var. Onlar bizim kardeşimiz de menheç ihtilafımız var. Yani menheç nedir yani? Bize bir anlat da bir öğrenelim menheç nedir yani? Cihadın olmadığı bir menheç menheç midir? Cihadın olmadığı yol bir yol mudur? Hangi selefin menhecinden konuşuyorsun? Sahabenin derdi neydi? Abdullah İbni Ömer Azerbaycan'a gelmişti. Otursaydı Medine'de, ilim anlatsaydı, talebe yetiştirseydi. Bugünkülerin, Türkiye'dekilerin kafası gibi. Biz nasıl yapacağız? Islahı şöyle yapacağız. Biz işte cemaat kuracağız. Bir tane şeyhimiz olacak, medrese açacağız, talebe yetiştirecek, davet yapacağız. Her şey düzelecek. Ne öyle kan, silah, öldür, öl. Ne gerek var? Niye kasıyorsunuz ki kendinizi yani? Münafıklar ne dediler? Lima ketebte aleynel kıtal levla akhartana ila ecelin garib. Yani ya Rabbi şimdi niye cihadı, savaşı farz kıldın? Biraz ileri atsaydın demiyoruz niye savaşalım. Savaşacağız ama şimdi değil vakti. Türkiye'deki bütün fasık, bidatçı, sapıklar kendi tevhid ehli olduğunu iddia eden hepsi diyorlar ki şimdi vakti değil. Kim belirleyecek vaktini? Sen miskin mi? Miskin la yedri ve ennehu la yedri la yedri. Miskin bilmiyor, bilmiyor ki bilmiyor. Ki zannediyor kendi bir şey biliyor. Ne zaman kalkacaksın kıyama? Cemalettin Kaplan gibi tahta keleşlerden spor salonu on binler toplayıp şey mi yıkacaksın? Atatürk butu mu yakacaksın sen de? Herkes erkek olsun. Dolayısıyla onların attıkları iftiraların hepsinde diyoruz ki hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir.